Şeytanın en sevdiği şey eşlerin arasını ayırmak mıdır?
Yok yakışıklım. Şeytanın derdi Allah'a karşı gurur, kibir, enaniyet, büyüklenme. Homoseksüel ruhludur şeytan. Ee, inatçı yani dediğini kabul ettirmeye çalışıyor kendi kafasınca. Güya Allah'ı mahcup edecek haşa. Ve işte bak ben dememiş miydim falan diyecek. Böyle bir mahluktur ama o bir tek ondan bırakmıyor tabii. Gençlere musallat olur, genç kızlara musallat olur, bekara musallat olur, herkese musallat olur. E, deli bir varlıktır yani gözü dönmüş bir varlıktır. Eşleri şeytan musallat olduğunda Allah'a sığınırlar. İkisi de Allah'a bağlılıklarını ifade ederler. İkisi de Kur'an okurlar. Birlikte namaz kılarlar. Şeytan kaçar. Ama biri Kur'an'ı kabul eder, biri etmezse tabii ki şeytana bile gerek kalmaz. Anlaşamazlar.